Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulü, meded ya sadat ashab Resulü, meded ya meşayihina. Destur ve Şabla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Müslümanlara, Allah'a inananlara büyük ikramlarda bulunuyor. Allah Azze ve Celle kimseye muhtaç değil. Herkes Allah Azze ve Celle'ye muhtaçtır. Onun vereceği nimetleri kimse veremez. Onun ver, verdiğini kimse veremez. Vermediğini de kimse alamaz. İstediği kadar e, bilgili olsun, istediği kadar kuvvetli olsun, İstediği kadar kendine akıllı zannetsin. O akıllı olan Allah Azze ve Celle'nin kudretini kabul eder. Onu ona kul olmaya uğraşır. İstediği yoldan gider ki o yol saadet yoludur. İnsanlar mutluluğu ararlar. Mutluluk, saadet yolu Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Başka hiçbir şey, hiçbir yol e, ferahlık, mutluluk getirmez. Allah Azze ve Celle bize verdiği nimetlerin çok var, nimetleri çok vardır. Ona ibadet etmek e, nasip olan insana en büyük hediye odur. Çünkü Allah kimseye muhtaç değil dediğimiz gibi o ibadet sana faydadır. Sana iyiliktir. Senin iyiliğin içindir. Yoksa ben tanımıyorum, ben bir şey kabul etmiyorum. E sen kimsin ki tanısan ne olur, tanımasan ne olur? İster bütün dünya tanımasın. Allah Azze ve Celle'nin bize bırak bütün dünyayı, kainat tanımasın. E, zerre kadar zarar olmaz Allah Azze ve Celle. E, kendini Şeyh Baba'nın dediği gibi e, fare rakı, e, şarap fıçısına düşmüş, çıkmış oradan, nasıl çıkmışsa tam şey yapmış, e, zil zurna sarhoş.
Hey git demiş, nerede bu kedi? Gelsin şey yapar karşıma. Kedi bir dakikada yutmuş, götürmüş kendisini. Böyledir yani bu da bu zamanın insanları kabadayılık yapanlar, şey yapanlar, Allah'a karşı gelenler, kafa tutanlar, fare onların yanında çok daha kıymetlidir, daha akıllıdır bile. Sarhoş olmadan o şeyleri söylemiyordu. Bunlar sarhoş olmadan saçma sapan şeyler söylüyorlar ki kendilerine zarardır. Allah Azze ve Celle hiçbir zararları yok. Allah Azze ve Celle'nin insanlara merhameti çoktur. Gösterdiği alacakları iyilikler gösterilmiş, o güzel yol gösterilmiş. Onu devam etsinler diye şey yapmış. Ama kendi e, zararını isteyen insan e, ona kimse karışamaz. Kim Allah muhafaza etsin, ahir zaman şerlerinden, şeytanlarından, insan şeytanları şeytandan daha beter olmuş bu zamanda. İnsan şeytanları öyle bir şeytan olmuş ki Allah muhafaza etsin, çoluk çocuğu, Müslüman çocuklarını onları bir şey zannedip onlara e, takip edip onları e, örnek al alıyor. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Allah şerlerini kendilerine makus olsun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.